Sarpençe kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni efsanevi bir FIFA Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Şampiyonlar Ligi etkinliğini bitireceğiz. Bildiğiniz gibi yeni etkinliğimiz de geldi. Şampiyonlar Ligi etkinliğimizden Gerrard, Aguero ve Mahrez'i alacağız. İsterseniz şimdi videomuza başlayalım. Buradan Şampiyonlar Ligi etkinliğimize giriyoruz. İlk olarak arkadaşlar ana bölüme geçeceğiz. Evet, ana bölümden arkadaşlar sizlerle beraber gördüğünüz gibi 101 gen sağ kanat Mahrez'i böylelikle alıyoruz. Evet arkadaşlar, çok güzel bir kart gibi görünüyor. 101 gen Mahrez. Şimdi haftalık eşleşmeler bölümüne girelim. Oradan da ilk olarak Agüero'yu alıyoruz sizlerle beraber. Çünkü arkadaşlar forvette bildiğiniz gibi eskiden de bir devrin sonu oyuncuları olarak Huntelaar gelmişti oyunumuza. Rooney gelmişti. İkisi de çok iyi oynuyordu ve biri 95 biri 94'tü. Ki 98'lik Agüero'nun çok daha iyi olacağını düşünüyorum böylelikle. Evet, Gerrard'ı da aldık. Evet arkadaşlar, Piszczek'e de 5000 cevher istiyor ayrıyeten almak isteyenler için. Biz Piszczek'i almayacağız. Buradan takımımıza geçelim. Yeni oyuncularımızı kadroya koyalım sizlerle beraber şimdi. Arkadaşlar ben Mahrez'i bir süreliğine de olsa kullanmayı düşünüyorum. Çünkü 101 gen bir oyuncu hiç de yani kötü bir oyuncu olmaz. Evet, orta sahamızdan da arkadaşlar taktiğimizi ilk önce 4-2-4 yapalım. Beckham'a Gerrard'ın olması için bu taktik gerekiyor çünkü. 4-2-4 taktiğimizde seçiyoruz. 101 gen 132 kimya kalıyor. Hiçbir şey değişmiyor bu taktikte de. Fernandinho'nun yerine arkadaşlar buraya 99 gen Gerrard geliyor ve 104 gene kadar yükseliyoruz arkadaşlar. Ve bakalım Agüero'yu koyunca kaç gen olacağız. Evet, Agüero'yu da koyuyoruz ve tam 106 gen olduk arkadaşlar. Bayağı bir yükseliş yaptık şu an. Evet. Bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Buradan arkadaşlar sizlerle beraber yeni etkinliğimize de bir göz atalım. Yeni etkinliği arkadaşlar ana bölümü var. Ana bölümünü ilk olarak anlatayım ben sizlere.
Ana bölümde arkadaşlar haftalık yenilenen enerjiler var. Bu enerjilerle milli enerji bunlar. Milli enerjilerle buradaki macera yoluna giriyorsunuz. Macera yolunda 30 tane maksimum enerjiniz olabiliyor yani kendiliğinden de olunca. Her bir maça ya da her bir antrenmana 15 tane enerji istiyor. Ve en sonunda da Pandev alıyor. Gördüğünüz gibi ikinci bölüm ve üçüncü bölüm için sadece bir önceki bölümü bitirirseniz geçebiliyorsunuz. Bir gen kısıtlaması bir şey yok. Birinci bölümü tamamlayınca direkt üçüncü bölüme de geçebilirsiniz buradan isterseniz. Üçüncü bölüm için arkadaşlar yine 15 tane enerji istiyor hepsine. Ve gördüğünüz gibi James ya da Pedri, bunlardan birini en sonda verilen seçim puanıyla alabiliyorsunuz. Ve öncekilerde de arkadaşlar hepsinde milli puan veriyor. Şimdi bu milli puanın ne işe yaradığını size anlatayım. Milli puan arkadaşlar buradan ilk olarak arkadaşlar önemli aşamalar var. Önemli aşamalarda milli puanlar da harcadıkça önemli aşamalardan ilerliyorsunuz. Maç günü bölümünden şimdi biraz bir şeyler anlatayım. Maç gününde de yine günlük ve günlük reklam ve haftalık yenilen enerjiler var. Buradan arkadaşlar en mantıklısı teke tek oynamanız olacaktır. Çünkü teke tek oynayınca gördüğünüz gibi burada en fazla milli skoru teke tekte veriyor. Burada çok az veriyor arkadaşlar. Bunlardan oynamayın. Teke tekten oynayın. Bütün enerjilerinizi teke teke harcayın yani. Bu skor geliştiricilerini isterseniz alabilirsiniz. Bu bir tane burada skor geliştiricisi var. 4 saatliğine milli skoru artırıyormuş. Bunu da 500 cevher vererek buradan alabilirsiniz isterseniz. Günlük görevler var. 5 gol at var arkadaşlar. 3 maç kazan ve 5 maç kazan görevleri. Şimdi milli puanlar nerede harcandığını sizlere göstereceğim. Milli puanları harcamanın iki yeri var arkadaşlar. Burada da tekliflerimiz var. 2500'e 500 milli puan veriyor. Buradan ya arkadaşlar ilerleyip bütün yollar aynı. Gördüğünüz gibi hepsinde aynı ödülleri veriyor. Sonlarda da arkadaşlar hepsinde usta seçim puanı veriyor. Arkadaşlar bana kalırsa şu an tam olarak hesaplamadım ama burada 96'lık oyuncular veriyor. Ama efsanevi ödüllerde yine aynı milli puanlarla kazanabileceğiniz tam 102 genlik oyuncular var. Buradan arkadaşlar yine buraya ilerliyorsunuz. Burada biraz fazla istiyor ama eğer o macera yolundaki 3 bölümü de tamamlarsanız, bütün buradan milli puanları toplarsanız burayı hesaplayıp arkadaşlar şu an kaç olduğunu bilmiyorum. En baştan sona kadar bir yoldan sadece bir seçim puanı alırsanız buradan gördüğünüz gibi çok efsanevi oyuncular var burada. Ramsey var arkadaşlar iyi oyuncular arasında. Diogo Jota var. Kaleci isteyenlere Trapp iyi olabilir arkadaşlar. 102 gen kaleci oyundaki en yüksek genli kalecilerden biri. Trabzonspor'a gelen Hamşik var gördüğünüz gibi. Öbür oyuncuların çok iyi olduğunu sanmıyorum.
Ve mozaik bölümümüz var. Mozaik'te arkadaşlar UCL fişindeki aynı mantık arkadaşlar. 100 tane fişiniz olunca, mozaik fişiniz olunca açıyorsunuz. 8 tane de bir oyuncu garantili veriyor. Hakan Çalhanoğlu gelecek. Arkadaşlar Hakan Çalhanoğlu deyince aklım sizlere bir şey hatırlatacağım. Burada Zalai ve en sonunda Rui Patricio veriyor. Rui Patricio'yu da almaya için çabalayabilirsiniz. Yaklaşık 4000 tane mozaik fişi gerekir bunun için. Zor mu arkadaşlar? Zor. Ama ilerleyebilirsiniz aslında buradan. Hiç olmazsa Zalai'yi alabilirsiniz yani. Ve milli puanlar da tabii ki de çok önemli. Arkadaşlar Hakan Çalhanoğlu'nu burada görürken sizlere şunu da söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi Süper Güç serimiz vardı bizim. Ama Süper Güç serisini şimdilik bırakacağız arkadaşlar. Ona Süper Lig'deki 2021-2022 sezonunun başlamasıyla beraber Süper Güç serisine de başlayacağız. Ama şimdi Süper Lig devam etmediği için, arada olduğu için Milli Güç serisine başlayacağız arkadaşlar. Milli Güç serisinin Süper Güç'ten tek farkı var. Bütün aynı teke tek maçları, karşı atak maçları, bütün oradaki bilgiler aynı. Hiçbiri değişmiyor. Bir tek farkımız var arkadaşlar. O da milli oyuncu alacağız. Yani sadece milli takımın 24 oyuncusu içerisinden olmasına gerek yok. Türk olan her oyuncuyu alabiliriz buraya. Mesela arkadaşlar Yüzük Hakan Çalhanoğlu var. Bildiğiniz gibi eski etkinliklerden gelen Yusuf Yazıcı, Cengiz gibi, Burak Yılmaz gibi çok iyi oyuncular da gelmişti. Kalecilerimiz var. Bunlarla beraber yeni bir süper güç serisine, bırakıp yeni milli güç serisine başlayacağız. Videomuzu da bu şekilde sonlandıralım. Bugün sizlerle beraber Şampiyonlar Ligi etkinliğini bitirdik arkadaşlar. 99 gen Gerrard, 98 gen Aguero ve 101 gen Mahrez aldık, takımımıza koyduk. 106 gen olduk, tam 7 gen birden artık arkadaşlar. Ve yeni etkinliğimiz olan, evet arkadaşlar, Milli Kahramanlar etkinliğimizin 5 bölümünü de size anlatmaya çalıştım. Etkinlik tanıtım videosunu da bu şekilde çekmiş olduk. Umarız videoyu beğenmişsinizdir, umarız eğlenmişsinizdir. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.